Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Monsieur Chocolat. Bugün sizlerle çok tatlı, çok lezzetli ama bir o kadar da şifalı küçük tatlı toplar yapacağız. Baharatlı kurabiye tadındaki bu küçük tatlıların bazını hurma oluşturacak. İçlerine zencefil ve zerdeçal ekleyeceğiz. Üzerlerini de çikolatayla kaplayacağız. Bu tarifin bazını oluşturacak hurmaları robottan kolayca çekebilmek için öncelikle sekiz tanesini sıcak suda bir süre bekleteceğim. Hurmalar yumuşarken bir paket iç ay çekirdeğini robottan geçireceğim. Ay çekirdeği yerine bu tarifte badem, fındık veya fıstık kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki dakika robottan geçirdim ay çekirdeklerini. Hurmalar da bu arada yumuşadı. Tabii ki çekirdeklerini çıkarmamız gerekiyor. Çıkarıp doğruca robotun içine atıyorum. Bu tarifte rafine şeker kullanmıyoruz. Tatlının bütün şekeri hurmalardan gelecek. Sıra geldi bu tatlının şifasını verecek malzemelere. Öncelikle küçük bir parça taze zencefili doğrudan bunun içine rendeliyorum. Yarım çay kaşığı kadar zerdeçal ekleyeceğim. Zerdeçalın girdiği her yerde de biraz karabiber ekliyoruz ama bu tatlı olacağı için çok eklemenize gerek yok. Şöyle kırt kırt yapsanız yeterli olacak. Son olarak şifa için değil ama lezzet için, tatlının kurabiye gibi bir tadı olması için birazcık şekerli vanilin ekliyorum. Paketin yarısı bile değil. Bütün malzemeler bir araya gelene kadar robotu çalıştıralım.
Malzemeler büyük topaklar halinde bir araya gelmeye başlayınca işimiz tamamdır. Oh, çok güzel kokuyor. Bakın nasıl bir araya gelmişler. Şimdi bunları elimizde yuvarlayıp küçük toplar haline getirelim. Ardından buzluğa atıp bir saat kadar dinlendirelim. Hurmalı baharatlı topları buzluğa kaldıralı yaklaşık bir saat olmak üzere. Ben bu arada o topları kaplayacağım çikolataları eriteceğim. Bu iş için bitter çikolata kullanıyorum. bir bir buçuk paket kadar yeterli olacak. Sonra da hafif hafif kaynamakta olan suyun üzerine oturtuyorum. Yalnız suyunuz öyle yüksek ateşte kaynamayacak. Kaynadıktan sonra mutlaka altını kısın. Bu sayede çikolatanız yanmadan güzel bir şekilde eriyecek. Çikolatalar tamamen eridi. Artık ocağın üstünde tutmanıza gerek yok. Ocaktan alın. Altında sıcak su kaldığı sürece o zaten erimiş durumda duracaktır. Çikolata kaplaması yapmak için ortamımı hazırlıyorum. Şöyle bir ızgaram var. Onun altına fırın kağıdı sereceğim. Lezzetli ve şifalı tatlıyı buzluktan çıkardım. Şimdi daha da lezzetli hale getireceğim. Alıyorum bir tanesini. Hop diye çikolatanın içine atıyorum. Şöyle bir çatalım var. Onunla çeviriyorum. Çıkarıyorum. Çikolatanın süzülmesi için şöyle hafifçe kenara vuruyorum. Sonra da ızgaranın üzerine alıyorum. Üzerlerindeki çikolata henüz donmadan şöyle bir kenarlarına hafifçe biraz daha zerdeçal serpeceğim. Böyle altın tozu gibi duracak üstünde. Çok güzel görünecek.
Sanki üzerlerine altın tozu serpilmiş gibi nefis çikolatalı, hurmalı, baharatlı toplar hazır. Ancak yiyebilmemiz için bir sürede normal buzdolabında bekleteceğiz. Çikolata kaplı baharatlı hurma topları dolapta bekledikten sonra nefis bir hale geldiler. Şimdi bunları tabağa koyalım birer birer ve keyfini çıkaralım. Bugün sizlerle hem çok lezzetli hem de sağlık dolu küçük lokmalık tatlılar hazırladık. Proteinini ay çekirdeğinden, şekerini hurmadan, şifasını da baharatlarından alıyor. Siz de tarifimizi deneyip şifayı sevdiklerinizle paylaşın. Videomuzu sevdiyseniz aşağıdaki beğen işaretine basmayı unutmayın. Tarifi denerseniz veya fikirleriniz varsa aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz. A yüz bir'in YouTube kanalında hem şifalı hem lezzetli tarifler vermeye devam edeceğiz. Tarifleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.